Ey maşallah, ey maşallah. Buna sıraca denir. Şöyle görebiliyorsanız o yarata gidiyor. Dur oğlum bir dakika basma, önünde mantar var. Şöyle sıraca, bunlar daha taze, kurtsuzdur. Oy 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 oy, canınıza kurban oldum. Basma sakın mantarlar oğlum. Oy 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 oy. Oy maşallah, oy maşallah. Adının hakkını veriyorsun sırayca. Hala gidiyor öte. Dur. Hala gidiyor öte bakalım. Dur maşallah. Oho, bayağı bir çember var burada. Abi. Gel vallahi gel. Dünkü gibi koca bir öbek buldum bugün, gel. Hem de kocaman bir öbek ha. Dünkünden de büyük. Oy maşallah. Ey maşallah. Ey maşallah. Ey maşallah. Zehra. Bu komple çember yavrum burada. Komple çember sarmış burayı. Mübarek bak. Komple ta buraya geliyor bak. Sesime gel birader. Sesime gel.